Merhaba sevgili kardeşler, merhaba yoldaşlar, merhaba bütün halkımız. Hepiniz buraya hoş gelmişsiniz. Biliyorsunuz HDP'yi kapatmanın peşindeler. Ama biz biliyoruz ki HDP çok büyük çınardır. Çok büyük dalları vardır. Her seferinde o dalları kırmaya çalıştılar. Her seferinde o dallara saldırdılar. Ama neyi görüyoruz? Şunu görüyoruz. Yine çiçekteyiz, yine meyvedeyiz, yine buradayız. Demek ki bu halk, bu halklar, demek ki emekçi halklar geri çekilmemiş. Bu emekçi halklar yenilmemiş. Demek ki bu emekçi halklar sizden asla korkmamış. Bu sefer de bu köhne düzenin karşısında Yeşil Sol Parti olarak mücadele ediyoruz ve Yeşil Sol Parti olarak onun karşısına çıktık. O nedenle hepinizin yüzünde mücadelenin ışığını görüyorum şu an. Ve bu ışığı ve bu mücadeleyi parlamentoya taşıyacağız. O parlamentonun güçlü olmasından bahsediyorlar. Size şunu söylemek isterim. O parlamentonun güçlü olabilmesi için en başta hani Kürt milletvekilleri konuşuyor ya, Kürt milletvekilleri konuştuğu zaman orada şöyle yazmalıdır. Kardeş Kürt halkının diliyle, yani Kürtçe ile konuşulmuş diye kayda geçmelidir orası. Bilinmeyen bir dille değil, kardeş Kürt halkının diliyle. Birincisi bu olmalıdır. Çünkü Türk ve Kürt halklarının eşitlik temelinde kardeşliği sağlanmadan bu ülkede parlamento güçlü olamaz, bu ülkede güçlü olamaz. İkincisi, işçi sınıfının örgütleri o parlamentoda yer almadan, o parlamentoda sözünü söylemeden yine o parlamento güçlü olamaz. Sürekli grevlerle ilgili yasak kararları veriliyor. İşçi sınıfı o parlamentoya gitmeli ve masaya vurmalı, o yasakları tek tek söküp atmalıdır. Hiçbirisini kabul etmediğini o kürsüye vura vura söylemelidir.
Kadın kardeşlerimiz inanılmaz bir mücadele veriyorlar. Her seferinde sokaklardalar. Her seferinde isyanlarını dile getiriyorlar. Kadın cinayetlerine karşı çıkıyorlar. Tacizlere karşı çıkıyorlar. Kadına yönelik şiddete karşı çıkıyorlar. LGBTİQ artılar gökkuşağı bayrağını taşımaya çalışıyorlar. Her yerde mücadelelerini veriyorlar. Biz diyoruz ki kadınlar örgütlü gücüyle, sesiyle, isyanıyla o mecliste yer alırsa kimse İstanbul Sözleşmesi'nden çekildik demeyi aklından dahi geçiremez. Aklından. O nedenle arkadaşlar sorunlarımız çok büyük. O sorunları çözebilmek için bu şehirdeki yaşanan yoksulluğu, bu şehirde yaşanan eksiklikleri giderebilmek için ve tüm Türkiye'de yaşanan bu eksiklikleri giderebilmek için çok önemli işlere imza atmalıyız. Ama arkadaşlar şunu biliyoruz. Çok büyük sorunlarla karşı karşıyayız. Çok tehlikeli bir iktidarla karşı karşıyayız. Çok despot bir iktidarla karşı karşıyayız. Ve inatla o koltuklara yapışmış bir iktidarla karşı karşıyayız. Tek adam rejimiyle karşı karşıyayız. Ama şu elimin parmakları görüyorsunuz ya arkadaşlar. Şu elimin parmakları. Bu elimin parmakları bir yumruk olur birleşirse o tek adam rejimini tek yumrukla devirebiliriz. Tek yürek olarak devirebiliriz. Tek vücut olarak devirebiliriz. İşte o zaman kardeşler, emek verenler, göz nuru dökenler, alın teri dökenler ve üretenler bu ülkede ürettikleri için yöneten olabilirler kardeşlerim. Bunların mücadelesini verebilmek için hepimizin yolu açık olsun kardeşler.